Evet Efe, sen şimdi ne diyorsun?
Abone ve like atın, o bana yeter. Hadi girelim şimdi ağlamadan.
Bismillah. Hadi buraya gel. Buton. Mavi butona bas.
Bas.
Tamam ben bastım. Seni tamam. Tamam bu kız geldi.
Aç aç.
Gir gir gir. Çabuk gir çabuk.
Girdim gel.
Tamam millet. Ya bu kız beni öldürecek.
Sen geç. Ben
Allah Ekber. Sarıya bas, sarıya bas. Speedrun. Tamam kanki. Kız geçiyor ya oğlum, geçsene.
Çat.
Sarı. <laughs>
Çık.
Lan kafama atla, kafama kafama. A F B. Hadi gel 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 gel.
Gel gel.
Lan.
Lan niye kapattın?
Yanlışlıkla kapattım. Onu Allah'tan seni unutmamışım. Unutsaydım çok kötü olurdu he. Vallahi bak.
Hadi gel şimdi gidelim. Ay pardon yanlış.
O lan yanlış yanlış, gel gel bu bu.
Gel.
Zamanlayıcı ve atlanma. Tamam at.
Ha boş.
Şu pembeyi bas. Geç. Kafama atla, kafama atla, kafama atla.
Dur.
Ya hadi.
Dur ben tekrar. Lan.
Lan niye girmiyor? Efe süre var. Çek.
Kadın öldü. <laughs>
Kadın niye öldürüyor? Kadın niye öldürüyor?
Ben yeşil açtım gel.
Tamam sen sarıyı bas.
Sen oradaki sarıya koş.
Ya Efe.
Oğlum ben parkur yapmayı bilmiyorum. Malım ben.
Nasıl malsın lan?
Evet parkur yapamıyorum Roblox.
Mane mane mane. Neyse kız var Allah'tan. Bas lan.
Gel.
Tamam atla kafama. Lan lan. Tamam. Ya bu çekilmiyor. Tamam.
Şimdi kanka oradan yeşil tuşa basıp sarıya koşacaksın. Sarıya git.
Tamam. Ya bu kız çekilmiyor. Ya kardeşim bozma önümüze ya. Ya ekmek.
Orada bekle, ben in deyince in.
Tamam. Hadi la. Bas lan şimdi. Tamam gel. Ekmek koşuyor.
Dur kanka bas. Bas kanka, ben burada
Lan özür dilerim. Niye demedim?
Böyle zannettim ben.
Ya sen küfür
Öldüm.
<laughs> Ya niye ölüyorsun?
Kapıyı açtım ben. Dur sen de öl.
<laughs> Niye? Ka tamam ben seni beklerim. Allahu Ekber. Öldüm seni yüzünden. Geberlik. Ekmek koşuyor.
Koş.
Lan atla atla hadi.
Lan sen at.
Allah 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 Allah.
Oha.
Hadi bas git. Hadi bas git. Geldin mi?
Geldim.
Tamam. Şimdi aga.
Kapıyı aç.
Tamam. Şimdi o kırmızı butonu bas. Kanki koşacaksın.
Dur in deyince in.
Mavi.
Hadi.
Öldüm.
Ya niye ölüyorsun? <laughs> Senin yüzünden geride kaldık. Senin yüzünden.
Sen videoyu durdur, biz bu bölümü geçelim.
Hayır hayır.
Lan.
Ya senin yüzünden.
Gel.
Senin yüzünden geçemiyoruz. Ya bu ne biçim? Efe sen atla gel. Gel. Kanka bu.
Ah.
Lan, lan gene mi öldü? Ya ne ölüyor bu çocuk ya? Yeter artık yeter.
Koş koş.
Yeter Allah rızası için yeter. Yeter. Lan atlamıyor. Tamam. Şimdi Efe. Yeşile bastım. Ben o parkuru yapacağım. Tamam mı?
Tamam.
Sen o sese sarıyı bas.
Dur sarıya gideceğim.
Tamam.
Hop.
Bas.
Hop.
La ölme.
Bastım.
Aferin. Tamam. Şimdi geç çabuk. Lan öldüm.
Öldüm.
Bundan sonra ölmek yasak. Kanki ben mi yapıyorum? Bilerek yapmıyorum. Allah çarpmasın ya. Ya oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hadi hadi. Kardeşim bilerek mi yapıyorum? Lan çabuk gel. Çabuk gel.
Oğlum aşağıya almışsın.
Bunu, bunu kaçırmıştım.
Tamam. Ben oradaki parkuru yapacağım. Aşağı in.
Bunu kaçırmıştım. Lanet olsun. Başlan.
Dur lan çocuk kafamda. Sen
Nerede bu millet? Ya Efe sen de gel. Kırmızı. Hadi la.
bak.
Aferin. Tamam. Sen bana bırak. Hadi bismillah. Kaçırdım.
Tamam hadi hadi. Ölürsen
Bitti. Dönersen bin dolar yirmi yersin.
yirmi dolar para ödeyeceğim.
<laughs> Bin dolar yirmi. Lan bunu kaçır.
Bak.
Kahretsin.
Adına yirmi lira vereceğiz. Ölen yirmi lira vereceğiz.
Bak bilerek yapanlar olmaz.
Sarıya, sarıya git, sarıya git.
Tamam. Hadi hadi bas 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 bas. Bas senin yüzünden geri, geride kaldık. Bas. Tamam. Kırmızı bastım.
Tamam koş sen.
Kanka çabuk gel. Çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk.
Geldim. Cennete misin?
Cennet spor. Hadi gel. Tam buradan.
Allah kafamı.
Buradan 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 buradan.
Hadi.
Tam yarısı bulmuş.
Sorun değil.
Ya bir şey olmaz.
Geç.
Kanki sen geç geç.
Sen geç.
Hayır sen geç.
Sen geç. Sen geç.
Kanki bas. İki kere bas. İki kere. Tamam. Lan bas bas bas. Lan bas bas bas. Lan bas sana bassana. Lan bas bas. Bas. Bas bas. Bas. Tamam ben basıyorum.
Bas.
Tamam. Geliyor mu bakacağım.
Geliyor.
He tamam seni gördüm.
<laughs> Ve
Ve önce ben Yapsam lan. Oha. Beleş. Geç. Geçtin mi?
Kanka mavi çok zor.
Vallahi mı lan?
Hı hı.
Geçtin mi?
Hı hı. Bunu geçmek için.
<laughs> Oğlum biraz yüksek sesle konuşsun. Konuş.
Tamam açtım, git.
A B B. Tamam. Tamam. Gel çabuk. Gel. Ölmeyerek gel. Ölmeyerek gel. Ölmeyerek gel. Ölmeyerek gel. Ölmeyerek gel. Gel. <laughs> Lan niye çığlık atıyorsun?
İlk baştaki parkuru ben yapayım kanka.
Lan niye çığlık atıyorsun? Sen ne biçim insansın? Sen niye çığlık atıyorsun?
Tamam ben ilk baştaki parkuru yapacağım. Geç sen geç.
Tamam, ekmek geliyor. Ekmek istiyor. Tamam. Tamam. Ay sen sarı yap, sarı yap.
Sarıyı yapayım.
Atla. Bismillah de. Uy. Geçtim.
Tamam arkamdan geliyorum.
Ana. Ananı satayım ya, öldüm.
He?
Öldüm.
Gel. Hemen şurada
Hadi Allah Ekber. Tamam. Oğlum sarı. Ya aga.
Sarıyı ben yapacağım. Çık.
Tamam ben yaptım.
Küstüm.
Ya ne demek küsmek? Hadi geç. Geç.
Abi çok zor.
Lan nasıl zor? Ya eee. Geçtin mi?
Geçtim.
Ana. Tamam yanlışlıkla oldu. Tamam yanlışlıkla oldu. Vallahi yanlışlıkla oldu.
Dur yanına geliyorum.
Yanlışlıkla oldu.
Ölüp yanına geliyorum.
Yanlışlıkla oldu. Ne yapacağım? Tamam. Hadi hadi hadi. Tamam bende sıra. Lan dondu. Lan donuyor gözüm. Gel.
Hemen sarıyı yapıyorum.
Sen sarı yap. Güzel. Tamam ben mavi yapayım. Saksın var. No no no. No no. Ha üfleme üfleme. Sen sarı yap. Allah'ım Rabbim ya. Bas. Aldı. Ana az kalsın. Ya bu donuyor.
Benim kanka. Takılı kaldı. Geri gel.
Tamam. Hiç mi takıldı nasıl lan? Oğlum nasıl lan? Söyletmez ama.
Gel.
Tamam bas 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 bas. Bas şimdi. Bak bak bak. Daha gelmedim. Bak seni görüyorum. Of of.
Basmıyorum. <laughs> Sarıyı yapıyorum.
Hayır.
Ya git.
Ya
Oğlum bu çocuk ne zaman akıllı olacak? Neyse.
sen gel sen gel. Lan.
Güzel. Tam ekmek.
Çık.
Ekmek. Ekmek yapıyor. Aferin.
Kanka ölme. Ölersen küserim.
Ya ne yapalım? Biz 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 mi yapalım? Ya
Kanka öyle değil. Ben göstereceğim sana. Karılar yapıyor, ben yapmıyorum.
Lan ne yapıyor? Lan.
Sarıya bastım.
Tam bu adam geçer. Seni güveniyorum lan. Öperim seni. Ya mala bak ya, atlayamıyor. Lan atlasana. Ee, bir dakika.
Ekmek öldüm.
Tamam reis, ben gelirim. Ah. Tamam. Ya kanki ya. Az bekleyin. Az bekleyin ne olur.
Ne olur bekle. Mavi yardık var. Koş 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 koş. Gel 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 gel.
Hayır. Hayır. Hayır.
Kanka ilk baştaki bir kız da kaldı sarıya. Onlarla yaparsın. Kötü kız kaldı.
Ulan terbiyesiz. Ulan terbiyesiz. Utanmadan bir de öldürüyorsun. Utanmadan bir de.
Kanka sen bir şey
Basma be. Sinirlendim. Basıyor mu gel kontrol et. Basıyor mu?
Sarıya biri bastığında koş gel.
Aga.
Sarıya biri gitmesi lazım.
Tamam bu kız gidiyor.
Karı gidiyor. Gel gel gel.
Tamam bas bas bas. Yallah.
Yallah.
Oh shit.
Ha?
Parkur var.
Senin ben.
Parkur var aga ya. Ne biçim parkur bu?
Kanka çabuk.
O kaldım ben burada. Hepsi parkurun yüzüne.
Gel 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 gel.
Hepsi parkurun yüzüne. Oğlum geçemeyeceğiz ya.
Hadi birisi mavi gitsin.
Dua et de açsınlar. Dua et. Dua dua. Dur ben bakıyorum. Lan Rusya deli konuşuyorlar. Lan bakılmıyor. Ulan. Lan. Ulan terbiyesiz. <gasps> Kandırmışlar. Kandırmışlar.
Senin yüzünden işte.
Ne yapayım, parkur vardı. Pislik. Yapılmanlar kaç neyse.
Ne bu?
Gel. Tamam maviyi ben yapayım. Sarıyı yapamam.
Aynen abi. Sarıyı ben yapayım. Zaten sinirlendim ya. Öf millet öf. Hadi. Hadi dedim. Hmm. Püh. Geçtin mi? Yeniyorum seni ikimiz ya. Korkmana gerek yok. Yaparsın. Kork.
Yaptım.
A F B. Geç. Pisçi gel.
Gel. Lan bak. Gel.
Lan saçımı etini yiyeceğim yemin ederim. Neyse. Tamam hadi. Benim yüzümden lan.
Senin ben
Tamam geçtim. Bu oyun zor olacak. Bu oyun
Bro çıkalım. Kan çıkalım yeni.
Beyler hadi Allah'a emanet olun. Bu oyunu yapamıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Bay bay.